Abi ev baksana bak.
Evet.
Orada kapı var. Dur. Ben merak ettim, gideceğim.
Emin misin hayatım?
Evet evet. Dın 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 dın.
Kadar müzik vereyim mi?
Belli olmaz, hep toprak falan ya. Bastığın yerin.
Baksana buralar hep. Aman Allah'ım. Şöyle kemerden kemerden dikkatli gel. Buralarda ateş falan yak.
Evet. Böyle ilginç bir yerler var burada. Geziyoruz.
Harika yani. Buradan o tarafa normalde geçiş yokmuş herhalde.
Şurada karşıda.
Çit falan açılmış.
Açmışlar sonra. Teller var, dikkat et.
Tamam. Keşke sadece teller olsa.
Dikenler de var.
Dikenler değil.
Evet, burada.
İnsanoğlunun çöplüğü.
Az önce yukarıdan yıkılmış olan yer burada aşağıdan görüyoruz.
Bildiğin oda oda evler.
Odalar.
Burası komple yıkılmış anlaşılan. Burası bir şeymiş. Harabe olmuş.
Oo, kuşlara bak.
Oo!
Bir sürü.
Ne kadar güzeldi.
Burada gördüğünüz böyle odacıklar var, odalar var.
Değil de çok sessiz değil mi hayatım burası?
Çok korkunç değil mi?
Yani gece buraya geldiğini düşünsene.
Ufak bir ürperti var. Gece buraya kesinlikle gelinmez. Yani gündüzken bile insan ürperiyor. Bu noktada. Burada da aynı.
Ben burada
İçeriye girmiyorum.
<laughs>
<laughs> Anladınız siz onu.
başına bir şey gelse bulunamazsın da. Ama internet çekiyor. Cep telefonu sinyalinden ulaşabilirler.
Tabi tabi. Ev baksana bak.
Evet.
Orada kapı var. Dur. Ben merak ettim, gideceğim.
Emin misin hayatım?
Evet evet. Dın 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 dın.
Kadar müzik vereyim mi? Oradan böyle bıh diye bir şey çıkıyormuş.
İçeri girelim mi arkadaşlar? Giriyoruz. Giriyoruz. Biz de Saadettin Teksoy gibi.
Evet, burada bir... Vallahi bu video tam şey oldu ha. Vallahi arkadaşlar burada bir harabe eski bir yer var. Burada yine bir oda var. Oraya girelim mi? Girelim mi?
Valla buyur gir istiyorsan.
<laughs>
Ben girme, ben şurada durayım.
Arkadaşlar bundan sonrasını girmiyoruz. Fazla <laughs> fazla abartmayalım işi. <laughs> Neyse. Çıktık burada. Ya bu videoyu izleyenler diyecek ki ya oraya da girseydin kardeşim, oraya kadar girdin diye.
Kardeşim ben Allah.
Ama çok korktum, tırstım yani, evet. İzbe yerlere fazla da girmemek lazım değil mi? Yani.
Yani. Bence de.
Burada da var. Şöyle. Şöyle şurada bir yer var. Şöyle. Şurada böyle bir yer var.
Kayaların içi ne oyulmuş. Buraya çıkabilirim.
Evet, buralar hep böyle.
Burası açık bak.
Buralar hep kayaların içi oyulmuş. Şöyle yavaş yavaş çıkıyoruz.
Bunlar çökmez değil mi buralar?
Buralar belli olmaz. Hep toprak falan ya. Bastığın yerin.
Baksana buralar hep. Aman Allah'ım. <laughs> Burada da hep küp kırmışlar.
Niye acaba?
Bilmem.
Böyle pencere gibi açık burası böyle. Ürgüp'ün tamamı görünüyor. Hemen hemen bir kısmı görünüyor.
Şöyle kemerden kemerden dikkatli gel. Buralarda ateş falan yakmışlar herhalde toplanıp. Böyle
Muhtemelen.
bitmiyor ki burada.
Bura bitmiyor.
Her yer aynı.
Burada her yer ev gibi böyle oda oda.
Şey. Yani akşama kadar elinde telefonla dolanman lazım.
Ben bunu bir belgesel haline getireyim arkadaşlar. Burada 4-5 dakikadır burada dolanıyoruz. Daha bitmedi. Yarı bile olmadı. Görüşmek üzere.